Portakallı çatlak kurabiye yapıyorum. Bir tane portakalı rendeledim. İnce yerinden şekerle bunu böyle ezeceğim. Bir kaşık zerdeçal, bir tane yumurta, bir, bir kaşık tereyağı, bir bardak sıvı yağ, bir bardak portakal suyu, iki kaşık badem ezmesi, üç bardak un, bir, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, az gelirse bir bardak unum daha var. Çok olursa çok bir hamur olacak. Zerdeçallı portakal kabuğu suyu bir kurabiye yapıyorum şimdi. üç bardak un denk geldi. Buçuğu koymadım. Böyle yumuşak bir hamurum oldu. Pudra şekerine şöyle dökecek, yuvarlayacağız. Çatlak bir kurabiyemiz olacak. Kurabiyelerim fırına gidiyor. Kurabiyeleri fırına verdim. on beş dakikada iki yüz derece verdim. Kurabiyelerim pişti, alacağım fırından. Kurabiyelerim pişti. Üstüne pudra şekeri eliyorum. Beğenilerinizi ve abonelerinizi rica ediyorum. Afiyet olsun, kurabiyelerim pişti.